Milas Belediyesi tarafından düzenlenen tiyatro ve drama kursları çocukların bilişsel, sanatsal ve kişisel gelişimlerine önemli katkılar sunuyor. Kurslar sayesinde çocuklar yaratıcı düşünme becerilerini geliştiriyor, sahne deneyimi kazanarak kendilerini özgürce ifade etme fırsatı buluyor. Veliler bu kursların çocukların sosyal ve duygusal gelişimine büyük katkı sağladığını belirterek eğitimlerin sürekliliğini talep ediyor.
Merhabalar. Ee, öncelikle bu ekran dünyasında çocuğumun sosyalleşmiş olması benim için en önemlisiydi. Ee, ve çok severek, mutlulukla geliyor buraya. Her şeyden önce onun mutluluğu. Ee, ve şey gözlemliyorum ben Kemal'de. Daha dışa dönük oldu. Kendini çok iyi ifade edebiliyor. Duygularını çok iyi ifade edebiliyor. Her şeyden önemlisi de oydu benim için. Biz mutluyuz.
Ee, gözlemlediğim kadarıyla çocuğum burada çok mutlu ve özgüveni çok yükseldi. Ee, kendini güzel ifade ediyor. Bu sosyal faaliyetler için de emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz severek geliyoruz. Çok mutluyuz. Her yıl yapılmasını tavsiye ediyorum.